Beyaz Show koşarak geliyor. Vezir Parmağı filmiyle Yıldızlar Geçidi'ne hazır mısınız? Kendi sinemasını ve dilini yarattı. Her filmiyle çıtayı yükseltti. İşine olan aşkı gözlerinden okunan bir yönetmen. Mahsun Kırmızıgül. Şarkılarıyla, tarzıyla olmazsa olmazımız. Gülerken her daim parlayan gözleriyle yaşam enerjimiz. Bu kez iz bırakan oyunculuğuyla geliyor. Gülben Ergen. Oynadığı her karakteri unutulmaz kılan, ilmik ilmik işleyen oyunculuğuyla insanın içine işleyen bir usta. Ali Sürmeli. İnce İnce Yasemince programıyla kılıktan kılığa girerek bir oyunculuk resitali sunan, Türk sinemasının, tiyatrosunun en komik kadınlarından Yasemin Yalçın. Ve gene bir usta, her konuda usta. Türk sinemasının en çok sevilen kötüsü Nuri Alço. Yaptığı sosyal deneylerle gülmekten ortalığı yıkıp geçiriyordu. Komedideki yeteneğini beyaz perdeye de taşıdı. Hayrettin Karaoğuz. Beyaz Şov'u kaçırmayın, e üzülürsünüz.